Haydi çıkartalım, rahat ol.
Tamam, doğru. Tabii da usko.
Buraya girecek ya, rahat ol. Bence olmayacak problem.
Hayır, sen ne problem olacak?
Bana derler bir arabayla nasıl
böyle bağlayalım onları da.
Bağlama şey, ben.
Büyük koç olsa tamam.
Nasıl bağlayayım?
Mikail.
Bağlayalım.
Açar kelse ha?
Sık bak. Öptü çıkaracak bak.
Haber da usko ka.
Orta, orta bu.
Yok, yok, bir şey yok.
Gitsin gel.
Me.
Çıkarmasın.
Ha.
Sıktıysa çıkarmıyor.
Arabayı
yok, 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 kim?
Hadi yerleşelim.
Sıkı.
Hey, durma.
Kasaba.
Ey. Aman.
Hazır mı, hazır mı? O kadar sıkmayın bak.
Hadi be, hadi be.
O kadar.
Bunu şey yapmasın diye bak.
Ne
bağla, bağla sen, kaçacak.
Ya Bağlı kan.
kaçacak.
Nereye kaçacak? Şey kapalı kan.
Ne kadar? 357 lira mı?
Öyle de var.
Ha.
Erdal Eda.
Eda, sen pes. Ha?
Be.
Bıç, bıç, bıç. Aç tikeralim, paşalım. Eki Erdal da Eda. Sen pes Eda. Ha? Haydi. Aç çabuk. Aki da başladık ha. Aç da.
Sesi šunzo? Te na našel. Yabancı değil o.
Sana başına deniyor.
Nayda mukles.
Hani sağ kama.
Kızı kamuk.
Tabii daha koşi.
Tabii daha.
Erdalosko mu?
<laughs> Tutazo.
Hadi dikas be. Kayne. Haydi mo čho, džindo hoši mel, hič me na nasvea mo kuzaj.
Haydi tuya.
Haydi da.
Me kuzeske da de kajna, Kačkoro.
me tuya pašleste.
Džindo hoši mel.
Haydi kete pašmane.
Kava me česki kurbaj. Kočos.
Ha, Erdal. Hadi Erdal. Hadi helal mel tuke mo čho, amendar ja helal olsun me kuzeski. Džindo hoši mel mo kuzaj. Hič tarik mo kuzaj.
me na nasvea,
Ajde.
Ajde, gir andre dikas. Ajde, Erdal.
Hadi dikas yavrum, akana toro sıras, ka toro da kurban. Me čaki da dadım, kaj nasvea sas bebe sarisi. Hadi de nerede sa men but. O doktor dela da. Me kuzeski da čindo makja. Ma da cikerava me kuzeski. Hadi Eda, Eda.
Eda.
Kajni Eda.
Eda, haydi kete gitti.
Kada mi čeki
Eda, kurban. Džindi hoši mel mo kuzaj.
Haydi, haydi.
Dža pašles, na taš mama, ona čalena. Astar mama, astar, ajde. Dik kariga.
Džindi mel, hoši mel.
Ajde.
Hastane de tu na džas. Çünkü mo hastane de hohe.
Pilo pileste.
Sana, sana.
Ajde tuke da. Ajde tuke da. Oj vače. Bori kerdom, bori. Bori kerdom, ha. Ajde kasa katar da. Katar da. Ač kana.
Yavaş.
Aa, bak, bak, ya. Ajde. Ej, bakre. Ej. Ajde da. Ajde da, tuja maklis, ajde.
Ajde, mak tuke buja.
O džamak tuja dik da, stisa. Džamak si, džamak te nesa. Me ači me.
Akata buka mak tuja.
Akata mak buka.
Ajde, pen, džindi hoši ta.
Noja. Ma kat mange.
Na dišoje.
Dođi kata mange.
Kate.
Ha, hadi, ač me antrat ke bula karalis. Ajde, ajde.
Ajde, ajde. Džan pašunka.
Eda, Eda, ač kana mami. E klatan pučal tuta, džindi sar si jo. Ta lav sar si be yavrum. Sar si ta lav. Na ma kere se mo.
Hani te vazi kaknandır. So kerdan e karisa. Nako so
O bakres pe makom, o bakres makom pe. Ha. Ajde, mečija.
Daj će, vero.
Ajde.
To je.
Nasıl pi?
Au. Šukar ajan.
Tera čale, tu palo idu snimar. Ajde, kariga, ajde.
I bibero ele.
Kaj resti da. Ajde.
Me paleski resta pe. Pe me paleski da pe.
Astar. Ha? Akatar na kaka, akatar, akatar.
Amelo, dža kote paš phabin, beč, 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 beč. Paš phabin dža, paš phabin. Uzat ova, alel. Uzat. Ha, beč, beč, beč. Ha, dikhes? Dikhes? Ha, gene de. Mel, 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 me han. Ha. Ha, beč, beč, beč.
Baš,
Muk koga ka me han, o trašala ka, trašala Eda. Eda, trašala muk. A me al keriga, ajde keriga tu.
Kašta ne ko ovi? Ha?
Aha. Čive ga. Ha. Ha. Ti angurci diša, ti angurci. Ja te piš.
Eve kadar ti.
Gereki sabaca. Katari meni karin kaja duri be žanu.
Çocuğum. Korkuyorsun da kardeş.
Şimdi dur azıcık.
tamam,
De oraya Selim Hoca.
Bu şeyden vazgeçin şu canlı yayından markada.
Yok, canlı klip yapayım ben.
Ha, öyle yap, tamam.
Ben şey Ben de yapmıyorum.
yapmıyorum. Ben canlı yapmıyorum.
Getir bana bıçak var. Kim, açık at siyah.
Dur az. Neçin kesiyoruz kurbanları?
Aa, Eda'ya var bir adak.
Bir de küçüğüne.
Bir de küçüğüne var bir adak. Adak.
Aha. Kes be İsmet abi. Ha, o söktü onu.
O sökülüyor o da. Sık, sık, sık. Dova, dova.
İkisine de birer adak var.
Ya.
Sık kanka.
Erol'dan bir de Asya'dan. Anasından babasından.
Ay. Aa, dedesi.
Dedesinden.
Ha,
ikisi de galiba.
İkisi de, ikisi de.
Ha, İsmet abiden ikisi de.
O ben de dedim ama hep aynısı onlar.
Canım.
Eda senin çok fena.
Oo, Eda.
Mektebe de gitmedi Eda bu sabah.
Onu bırak orada.
Aa, gari ondan nereye gideceksin mektebe?
Dağlar karısı be yavrum.
O peşkiri Anto, peşkiri. Hadi kas.
Sar sakın o.
Kava o Eda kukalo.
Hangisi Eda'nın?
Eda'nın o.
Ama şey, zırvır zıratsın ama.
Ne için hocam?
Kim o va?
Ben ona şapka bindireceğim. Onu sen ne diye kendini?
Dur
Ago. Onu ver.
Hani Eda çıksa ya.
De bura ver onu ha.
Ha, gel kanene canım buka.
Bir şey demedi. Bir şey demedi.
Yok ha. Ne diyecek?
Bir yere bak ya.
Gitmiş. Şey, bilmiyorum ne alsın.
Usta da gitmiş.
Akana ratam temi çek kateke.
Döndüm, e, gir anladım hangisi.
Ben işte bu iş.
Ačho, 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 ratam te utke kakajte.
Eda, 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 haydi.
Dondu ba.
Şimdi dur az, bu kurban Eda'nın.
Bu Eda'nın.
İsmet abiden.
Ya. Allah
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber.
Allahu ekber. Ve lillahil hamd. Amin, amin, amin ya erhamer rahimin.
Amin kere da, hajde.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Hajde da, hajde.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. İlahi ya Rabbim, ya Rabbel alemin. İsmet abi ve ailesi tarafından Eda kardeşime sağlığı ve hoşluğuna Allah'ım senin rızan için keseceğimiz bu kurbanımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, İsmet abi ve ailesine, Eda kardeşime bundan sonra her türlü hastalıklardan, belalardan, kazalardan, musibetlerden koruyup muhafaza eyle ya Rabbi. Bedenlerine sıhhat, vücutlarına afiyet, geçimlerine kolaylık, rızıklarına bolluk, kendilerine ve ailesine sağlık, hoşluklar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbim, keseceğimiz kurbanımızı Hazreti İbrahim Aleyhisselatu Vesselam'ın kurbanı gibi kabul eyle ya Rabbi. Ahiret gününde Eda kardeşime kurbanını şefaatçi eyle ya Rabbi. Sırat köprüsünden bu kurbanıyla kendisine geçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kendisinin sağlığı ve hoşluğuna senin rızan için bu kurbanı kesen ve kestiren dedesi İsmet abiden razı ol ya Rabbi. Onları hem dünya ve hem ahiret saadetine nail eyle ya Rabbi. Kendilerini korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rabbi. Haklarında hayırlısını sen kendilerine nasip eyle. Haklarında hayırlı olmayanı onları bizlerden, bizleri de onlardan uzak eyle ya Rabbi. Kendilerine iyi hayat, uzun ömürler, sağlık, hoşluklar, helalinden bol bereketli kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Eda kardeşimi zekalı kimselerden, anne baba sözü dinleyenlerden eyle ya Rabbi. Anne ve babasına da hayırlı bir evlat olmayı sen nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbim, ya Rabbel alemin. Şu anda sana açılan ellerimizi bizlerden boş çevirmeyip edilen dua ve isteklerimizi en güzel bir şekilde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Edilen duamızın kabulü için İsmet abi tarafından ve ailesi tarafından Eda kardeşimin sağlığı ve hoşluğuna keseceğimiz bu kurbanın kabulü için, Allah rızası için. El Fatiha. Es-salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina ve ala ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Hadi çek.
Allah kabul eylesin arkadaşlar. Mübarek olsun kurbanınıza. Kurbanınızı kesmeye izin edeyim misiniz?
Ederiz.
Kurbanınızı kesmeye izin edeyim misiniz?
Helal olsun.
Kurbanınızı kesmeye izin edeyim misiniz?
Helal olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni vecehtu vechike lellezî feteres-semâvâti
Çekmeyeceğim, hayır mı?
Ailede.
Çek kızanları. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay, ay.
Kesmiyor musun?
Ver başka bir bıçak içeride.
O bizim de kesmiyor. Aa, hiç kesmediler bizim bıçak.
Abi canım lazım.
Abla bir 10 dakika bekleyin, beni tavada.
İyi. Ançe tut da dişas. Ay.
Bırakma, bırak, bırak.
Ver şey, İsmet abi hazırız. Allah razı olsun ablamdan.
Ha, bütün bile.
Ayrı peşkin koydun Engin? Tamam.
Ya, ya.
Bu Erdal'ımın. Erdal'ımın.
Ekber, Allah.
Haydi, amin kere da, ha? O kavak güzel şile akida başka kado san vre sopral.
Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah.
Tut, tut kere Hasan.
Allahu ekber. Allahu ekber.
Hasan.
Ve lillahil
Aha, ilişmeyin bakın.
Engin.
Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu ekber. Ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu ekber. Ve lillahil hamd. Amin, amin, amin ya erhamer rahimin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain ya Rahman. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Keseceğimiz bu ikinci kurbanımızı da İsmet abi,
Annesinden. Zümbül.
Zümbül abla ve ailesi tarafından küçük Erdal kardeşimin sağlığı ve hoşluğuna en güzel bir şekilde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Bu küçük yavruyu, Erdal'ı zekalı kimselerden, anne baba sözü dinleyenlerden eyle ya Rabbi. Anne ve babasına hayırlı bir evlat olmayı bu küçük yavruya nasip eyle ya Rabbi. Onu Müslüman olarak yarattığın gibi Müslüman olarak yaşamasını, yaşarken de sana layık bir kul olmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Zümbül ablayı, Erdal kardeşimi, burada bulunan hepsini her türlü hastalıklardan, belalardan, kazalardan, musibetlerden koruyup muhafaza eyle ya Rabbi.
Hepsinin bu ailenin içinde yaşayanların bedenlerine sıhhat, vücutlarına afiyet, geçimlerine kolaylık, rızıklarına bolluk, kendilerine de sağlık, hoşluklar nasip eyle ya Rabbi. Keseceğimiz kurbanımızı Hazreti İbrahim Aleyhisselatu Vesselam'ın kurbanı gibi kabul eyle ya Rabbi. Ahiret gününde küçük Erdal'a kurbanını şefaatçi eyle ya Rabbi.
Amin.
Sırat Köprüsü'nden bu kardeşime kurbanı ile geçmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kendisinin sağlığı ve hoşluğuna bu kurbanı kesen ve kestiren baba annesi Zümbül abladan razı ol ya Rabbi.
Amin.
Onları hem dünya ve hem ahiret saadetine nail eyle ya Rabbi. Amin. Kendilerini korktuklarından emin umduklarına nail eyle ya Rabbi. Amin. Haklarında hayırlısını kendilerine nasip eyle. Haklarında hayırlı olmayanı onları bizden, bizi de onlardan uzak eyle ya Rabbi.
Amin.
Kendilerine iyi hayat, uzun ömürler, helalinden bol bereketli kazançlar, hanelerine de sağlık, hoşluklar hepsine nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hem İsmet abi tarafından hem de Zümbül abla tarafından kesmiş olduğumuz ve keseceğimiz bu kurbanımızı güzellerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Edilen duamızın kabulü için, Erdal kardeşimin sağlığı ve hoşluğuna kesilecek olan bu kurbanın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha, es-salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina ve ala ali Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin.
Allah kabul etsin. Arkadaşlar, mübarek olsun kurbanınıza. Kurbanınızı kesmeye izin edeyim misiniz? Kurbanınızı kesmeye izin edeyim misiniz? Kurbanınızı kesmeye izin edeyim misiniz? Allah razı olsun. Bizden yanında helal olsun.
Helal olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ser, eda seres kekli. Açın birden pit gelis.
Aha. So kerđa, mama, tuke?
Atla leske, atla gene.
Obe.
Sen büyüksün. Sen bilirsin. Ne kadar da güzelmiş Allah'ım.
Yaka başka dekis.
No.
Şaka yapma.
So keret kere? Ha? Yavaş, yavaş. Ajde, teninka.